Yeni bölümlerini merakla beklediğimiz ATV'nin başarılı yapımlarının sevilen oyuncuları kendi işlerinde olduğu kadar müzik alanında da marifetlere sahipler. Biz de bu hafta Dizi TV'de müziğe gönül veren ve sesiyle dinleyenleri büyüleyen oyuncularımıza yer verdik.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere.
Müzik deyince akla ilk gelen isimlerden biri Aşk ve Mavi'nin başarılı oyuncusu Emrah. Müzisyen kimliği özlenen Emrah, dizi için sevilen bir şarkısını okuyarak izleyicilerine bir sürpriz de yapmıştı.
Mesela Götür Beni Gittiğin Yere okudum. İyi ki de okudum. Yıllar sonra tekrar okudum. Benim en sevdiğim şarkılarımdan bir tanesi. Sözü müziği bana ait. Bu projede olması nasip oldu. İyi ki de oldu. Okurken de çok heyecanlanmıştım. Çünkü 1990'ların şarkısı o ama herkesin çok sevdiği bir şarkı.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere.
Emrah'ın aynı diziden rol arkadaşı deneyimli oyuncu Işıl Yücesoy, geçmişten gelen müzisyen kimliğini devam ettiren isimlerden. Sahne performansına şahit olduğumuz başarılı oyuncuyu da Aşk ve Mavi'de şarkı söylerken görmek isteriz doğrusu.
Zaman bulursak söyleyeceğiz. <laughs> Henüz daha zaman bulmadık ama ben müziksiz asla sete çıkmam. O bir motivasyon verir. Müzik dinleyerek çıkarım. Müzik bulamazsam kendim şarkı söyleyerek çıkarım.
Aşk ve Mavi'den yine müzik yönü kuvvetli oyuncuları bir araya getiren Kırgın Çiçeklere geçelim. İlk aklımıza gelenler yapımda başarılı düetlere de imza atan Özgür Çevik ve partneri İpek Karapınar.
Biz çok keyif alıyoruz dinlemekten. Devamı gelecek mi onu da merak ediyoruz.
Yani biz de keyif alıyoruz. Şöyle ki karavanda da bir şey oluyor, bir tatlı bir heyecan oluyor. Çünkü gitar geliyor o gün. Gitarla bir ön çalışması oluyor onun. Hatta böyle bir 3-5 aramız varsa, zamanımız varsa 3-5-10 defa böyle bir söylenişi oluyor. Şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak oluyor. Şu tondan mı, bu tondan mı oluyor. Hatta bunları yaparken kahkahalara boğulduğumuz anlar oluyor.
Gitarla zaten çalıyor Özgür. Ben de ona minik minik eşlik ediyorum. Çok da zevkli oluyor. İkimiz çalışıyoruz, prova yapıyoruz filan.
O da renklendiriyor bizi.
Aynen öyle.
İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret. Gel barışalım artık.
Kırgın Çiçekler'in müzik konusundaki bir diğer başarılı ismi ise yine yapımda başarılı performanslarıyla göz dolduran yakışıklı oyuncu Mehmet Aykaç.
Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan dolandım. Bana mısın demiyor.
Şimdi sırada son zamanlarda müzikle belki de en çok iç içe olan yapım var. Seviyor sevmiyor izleyicilerinin de yakından bildiği gibi 90'ların ruhunu bugüne taşıyor.
İşte o çocukluktan Yağız delikanlılığa geçiş. İşte 92'ler, 93'ler, 94, işte ne bileyim tabii ki bir Burak Kut furyası, efendime söyleyeyim işte 90 Türk popu, ondan sonra Prodigy'lerle tanışma, diğer müzikleri tanıma, bilme, öğrenme, okuma, işte okula gitme falan filan. Yani 90'lar güzeldi bence.
Ateşle baruta yan yana durmaz, gönül dilinden anla biraz. Bir dokunursan, ah dokunursan, ellerim mızrak olur, bedenim saz.
Seviyor Sevmiyor'un yakışıklı oyuncusu Gökhan Alkan, müziğe gönül veren isimlerden.
Benim için hayatta önemli iki şey var. İş olarak baktığımızda ve beni heyecanlandıran şeyler olarak baktığımızda bir oyunculuk, iki de şarkı söylemek.
Sensiz olmuyor, yerine konmuyor. Kimsenin eli senin gibi dokunmuyor. Karlara inat, yürürüm yollarına. Adını camlara yazdım, okunmuyor.
Normalde şarkı söyler misin? Söylemeyi sever misin? Kendi kendine ya da böyle bir arkadaşlarının bir araya geldiğinde falan.
Tabii, devamlı. <laughs> Evde devamlı şarkı söylüyorum açıkça söylemek <laughs> gerekirse. Hocamla her derste zaten şarkı çalışıyoruz. Yani şarkı söylemek benim için inanılmaz rahatlatıcı ve inanılmaz huzur verici bir şey. O mikrofon, ya bu çok sihirli bir şey. <laughs>
Ayrılık Ayrılık, aman ayrılık, her bir dertten ala yaman ayrılık.
Ah şu Seviyor Sevmiyor'daki nostaljik şarkılar İzleyiciyi derinden etkilemeyi başarıyorlar.
Amanın amanın yansın, ocağın barkın utansın, hanem biner bir yerine kırmızı kınalar yaksın.
Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var.
Seviyor Sevmiyor da neredeyse tüm başrol oyuncuları şarkı söyledi. Yiğit Kirazcı hariç ilerleyen bölümlerde bir sürpriz olur mu dersiniz?
Hayır. <laughs> Sesim güzel olduğunu düşünmüyorum. Çalışırsam belki bir şarkıya, sadece bir tanesine belli bir zaman çalışırsam o zaman söyleyebilirim ama kendi sesimi sevmiyorum.
90'lar hitlerinden en çok hangisini seviyorsunuz diye sorduğumuz yakışıklı oyuncu seviyor sevmiyor da değil ama Dizi TV'de sevdiği şarkıyı mırıldanıyor.
Sırtımda yamalı bir hırka, yırtık mırtık blue jean, haydi haydi gide. Şu an şarkının adını hatırlamıyorum ama çok eğlenceli bir şarkıydı.
Arabesk pop caz alaturka, sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık blue jean, haydi haydi gidelim parka.
Gelelim bulundukları yapımda henüz şarkı söylerken görmediğimiz ama aslında sesinin çok güzel olduğunu bildiğimiz ünlü isimlere. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın güzel oyuncusu Deniz Çakır, sosyal medyada sık sık sevdiği şarkılara eşlik eden isimlerden.
Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya.
Yine aynı yapımdan rol arkadaşı Oktay Kaynarca'nın sesinin güzelliğini bilmeyen yok.
Dizinin müzikleri de en az dizi kadar sevildi. Bilmiyorum siz de bu yorumları duyuyorsunuzdur. Sizin sesiniz de çok güzel, türkü söylemeyi de çok seviyorsunuz. Hayranlar merak içerisinde, acaba ilerleyen bölümlerde Oktay Bey'den dizide müzik dinler miyiz?
Hiç bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Yani hakikaten hiç bilmiyorum. Bu konuyla ilgili en ufacık bir fikrim yok. Bu konuyla ilgili ne yapılır, ne edilir? Hani öyle bir görev verirler mi bana? Verirlerse yapacağım tabii. Yani sonuçta ben oyuncuyum.
Ezele de deli gönül ezele, Kapılmışım bir vefasız güzele. Kurudu bağlarım, döndüm gazele. Sararıp soldum umurunda mı?
Başarılı oyuncu Oktay Kaynarca'ya izleyicinin Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın müziklerini çok başarılı bulduğunu hatırlatıyoruz.
Ben de çok seviyorum, çok güzel. Hakikaten çok iyi bir müzik direktörümüz ve müzik yapımımız var. Seyirciye de çok net ulaştığının farkındayım.
Bilmediğim bir neden beni alıp götürdün de o yerlere. Keder ve budalalıktan başka yaşamın anlamı var mıydı? Var mıydı?